Herkese merhaba tekrardan değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalında birlikteyiz yeniden. 14 Ekim Salı günü akşam Kocaeli yarışlarına bakıyoruz. Tahmin olarak sizlere fikirlerimizi söyleyeceğiz. 7 koşu var. Geçen hafta Salı da yine 7 koşu vardı Kocaeli'nde. Dolayısıyla tek bir altılı bulunmakta. Böyle tek bir altılı olunca daha rahat oluyor. Videoya hazırlanması olsun, bültene çalışması olsun. Sizler de bizlere videoya destek amaçlı beğeni, yorumlarla katkıda bulunursanız seviniriz. Şimdiden katkılarınız için de teşekkürler. Birinci koşuyla isterseniz hemen başlayalım. Kocaeli'nde birinci koşu şart 5, 2 yaşlı İngiliz sayıları 1400 kumda. Burada iki tane isim arasında gözüküyor yarış. Ya 5 numaralı Mr. Çırak ya 4 numaralı Joe Joyce ya da tabii şey Nevzat Avcı var. Ben 5 numaralı Mr. Çırak'ı daha çok kazanabilme ihtimali var diye düşünüyorum. Açıkçası fark etmez hangi sene tek geçseniz de 7'li ples oyunlar için yeterli olacağını düşünüyorum. Yani 5-4'ün burada ilk ikiye girmesini beklerim ama ben 5 numarayı tek tutuyorum 7'li plase oyunları için. İkinci koşu handikap 15, 4 yukarı Araplar 1500 kuma çıkıyorlar. 13 atın mücadelesi. İlk ayaklar her zaman olduğu gibi zor ve kalabalık tutmakta fayda var. Favorimiz burada 7 numaralı Bertuhan. Bomboş kilosuyla Onur Atmaca ile ilk atımızdır. Rakip olarak burada Bertuhan'a öncelikle 6 numaralı Coştur'u 52,5 kiloyla Furkan Karakurt'la yazdık. Daha sonra 2 numara Damla Suyu Mehdi Altın, 3 numara Akkel abi Mustafa Çiçek ve 4 numaralı İlcin Hatun Ekürler'den Tolga Yıldız diyoruz. Sıralama bu yarışta 7, 6, 2, 3, 4 şeklinde oldu. Gelelim 3. koşu 2. ayağa. Bu arada Kocaeli'de 2 bankomuz olduğu için yanına at önermeden iki bankomuz olduğu için diğer ayaklara biraz fazla at yazacağız. Bilginiz olsun. İkinci ayakta yani üçüncü koşuya gelelim. Burası da kalabalık geçilecek bir yarış. İki yaşlılar Maiden 1200 kumda. Buranın favorisi burada yine ön plana çok bence çıkan bir at yok. Favorimiz burada 1 numaralı Anson Power Vedat Abiş faktörüyle şu ana kadar yarışlarında hiç tabeladan düşmedi. Rakibi 6 numara Master of Seas olur. Nevzat Avcı ile Torok temsilcisi olması bile yeterli sebep. Kısrak babası Oasis de çok değerli. Çok iyi bir orijini var. 6'yı da yazıyoruz. 7 numara yine Persian Diamond Muhammed Mir Bilgin'le yazabiliriz. Kumcu iyi bir orijine sahip onun da. Onun dışında burada 2 numara You Got This Okan Gökçe 2'dir ikinci oluyor. Ve bir de 12 numara Pegasus Flame Ayhan Kurşun Cemiloğlu kürsünden iyi orijinli bir at o da. Sıralama bu yarışta 1, 6, 7, 2, 12 şeklinde oldu.
Dördüncü koşuya geçtiğimizde handikap 15 3 yukarı İngilizler 1500 kuma çıkıyorlar. Burada ise öncelikli safkanımız 8 numaralı Amerikalı Cengo, 52 kilo Bekir Mert Mırık'la son ikinciliğiyle ilk atımızdır 8 numara. Rakibi 3 numara Firewood Murat Keçeci, 4 numara Nord Paşa Ayhan Kurşun, 5 numara Tulayla Mustafa Çiçek ve hatta 6 numaralı Immortal Pacific de Muhammed Bir Bilgin'le geniş kuponlarda bulunabilir. Burayı da kalabalık tutuyoruz. Sıralama 8, 3, 4, 5, 6. 8, 3, 4, 5, 6 dedik. Ve gelelim teklerimize. 5. koşuyla başlıyoruz. İlk tekimiz burada. Şart 5 yamak 2 apranti yarışı 3 yukarı İngilizler 1500 kumda. 5 numaralı Chairman burada Berkan Gökçe ile ikincilik serisini bitirmesini bekliyoruz. 5 numara 5. koşu yani 4. ayakta banko. 6. koşuya geldik. İkinci bankomuz geliyor. 3 numaralı Dündarzade Kaiserwert temsilcisi 106 handikap puanıyla bu grubu rahat geçmesi lazım normal şartlarda Tolga Yıldız'la 1900 kumda 3 numara Dündarzade bankomuz 5. ayakta. Ve son koşu yine kalabalık geçilmesi gereken bir yarış. 2 banko. Diğer ayaklara 5'er at yazdık. 2 tane ayağa tek verdik. 4 ayağa da 5 at yazdık. Bu şekilde bir oyun planlaması yaptık. Son koşudaki sıralamamıza gelecek olursak favorimiz burada 9 numaralı Canoşcan 52 kiloyla ilk atımızdır 9 numara. Daha sonra 14 numaralı Hurt Bender diyorum. Yine 2 numara Krim Rombor Enes Bozdağ'la. Onun dışında 11 numara Laya Tezelzel Mehdi Altın ve 10 numara Freedom Dancer Murat Keçici. Sıralama 9, öncelik 14, 2, 11, 10 şeklinde oldu. Böylece Kocaeli'ndeki 7 koşuyu kısaca yorumladık. 2 bankoyla bakalım denedik şansımızı. Hani bazen bir banko veriyoruz genelde ama bu sefer programda diğer ayaklara biraz fazla at yazıp iki bankoyla denemek istedik şansımızı. Tabii ki siz kendi düşüncenize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için teşekkürler. Şablonlarımızı web sitemiz Horse Turk üzerinde bulabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese bol şanslar dilerim.